Çocuklar merhaba. Haklarımın bilincindeyim konusuyla devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde milli birlik ve beraberlikle ilgili konulara değinmiştik. Hayatın içinde demokrasi kazanımını işlemiştik. Şimdi haklarımızın bilincinde miyiz? Ne kadar bilincindeyiz? Bununla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Biz bunu yıllardır sizinle işliyoruz. 3 yıldır öğretmeninizim. 3 yıldır da haklara ve sorumluluklara ne kadar değer verdiğimi en az benim kadar siz de farkındasınız. Şimdi neden insanlar haklarının bilincinde olmalı? Eğer bizler haklarımızın ve özgürlüklerimizin bilincinde olmazsak hiç kimse bize hakkımızı ve özgürlüğümüzün bilincine vardıramaz. Hiç kimse bize senin şu hakkın var, senin bu hakkın var diyerek bizi hatırlatmaz. Biz hakkımızın peşine düşmeliyiz. İsterseniz başlayalım. İnsan olarak doğuştan itibaren sahip olduğumuz haklar vardır. Bu temel haklarımız ve ödevlerimiz anayasa ile güvence altına alınmıştır ki bu haklar devredilemez, vazgeçilemez ve bu haklara dokunulamaz etkiye sahiptir. Yani haklarımızın üç temel özelliği vardır. Hiç kimse kendi hakkından vazgeçemez. Hiç kimse benim yaşama hakkım var, ben yaşamak istemiyorum, sana yaşama hakkını devredeyim Ahmet arkadaşım, gel yaşama hakkın senin olsun diyemez. Haklarımızı devredemeyiz. Haklarımızdan vazgeçemeyiz ve hiç kimse de bizim haklarımıza dokunulamaz. Neden? Çünkü bizim haklarımız yasalar tarafından güvence altına alınmıştır çocuklar. Haklarımız ve özgürlüklerimiz kasten ihlal edildiğinde demokratik haklarımızı kullanıp gerekli kurumlara başvurabilir ki burada da ne devreye giriyor? Dilekçe hakkı ve bilgi edinme hakkı kullanıp gerekli kurumlara başvurabilir ya da görevli kişilerle iletişime geçerek sorunların çözümünü talep edebiliriz. Eğer bunu yaptığında etkin bir vatandaş oldum diyebilirsin. Ama bunu yapmazsan, yani haklarına sahip çıkmazsan ben etkin bir vatandaşım diyemezsin. Ben de size bu kadar söylüyorum çocuklar. Peki, devam edelim. Temel hak ve hürriyetlerin niteliğine baktığımızda anayasamızın, 1982 anayasamızın madde 12'sine göre şunu söylüyor. Herkes kişiliğine bağlı, dokunulamaz, devredilemez ve vazgeçilemez hak ve hürriyetleri sahiptir. Az önce ifade ettiğim gibi. Temel hak ve hürriyetler kişinin topluma, ailesine ve diğer kişilere karşı ödev ve sorumluluklarını da kapsar. Ödev ve sorumluluktan kastımız şu aslında. Yaşama hakkın varsa, beslenme hakkın varsa, işte oyun oynama hakkın, dinlenme hakkın varsa, düşünce ve ifade özgürlüğün varsa, seyahat ve yerleşme özgürlüğün varsa, seçme ve seçilme hakkın varsa bu hakların beraberinde hak ve ödev ve sorumlulukların da vardır. Bu noktada topluma karşı, kendine karşı, ailene karşı bu hak ve ödevleri, ödev ve sorumlulukları yerine getirmek durumundasın. Yani şu yok sadece, benim hak ve özgürlüklerim var, oh be ben rahatım demek değildir. Hakkın ve özgürlüğün olduğu kadar bunun beraberinde ödev ve sorumluluğun da vardır. Sorumluluğun da vardır. Devam edelim.
Türkiye Cumhuriyeti'nin etkin bir vatandaşı olarak hak ve sorumluluklarımızın olduğunu ve bunların anayasa tarafından güvence altına alındığını bilmeliyiz. Yani hiçbir hakkın ya da hiçbir özgürlüğün güvensiz değildir. Yani her biri anayasalar tarafından güvence altındadır. Kanunlar çerçevesinde. Kişi hak ve ödevlerimiz nelerdir bakalım. Yaşama hakkı, kişi dokunulmazlığı hakkı. İnceleyelim mi tek tek bunları çocuklar? Yaşama hakkı nedir? Bizim en temel hakkımızdır. Yaşam hakkı olmadan diğer hiçbir hakkın anlamı ve önemi yoktur. Kişi dokunulmazlığı hakkı nedir? Kişinin bedenine, ruhuna, zihnine, şerefine, namusuna dokunulamaz, el sürülemez. Kişi istemediği sürece. Özel hayatın gizliliği. Benim özel hayatım var. Elif Hoca, evet Elif Hoca öğretmen ama Elif Hoca'nın özel bir hayatı var ve Elif Hoca özel hayatını paylaşmak zorunda değildir. Elif Hoca'nın özel hayatıyla ilgili bir durum olduğunda ve siz bunu ifşa ettiğinizde bunun sonucunda sizin ödev ve sorumluluklarınız doğar. Buna cezai bir yaptırımla karşı karşıya kalırsınız. Çünkü Elif Hoca'nın bir özel hayatı var ve Elif Hoca'nın özel hayatı ona özeldir. Adı üstünde özeldir. O yüzden özel hayatın gizliliği önemli haklarımızdan biridir. Konut dokunulmazlığı hakkı. Benim evim var. Benim yaşamış olduğum bir yer var. Ve benim evime bir belge olmadan, bir izin olmadan kimse giremez. Polis dahi olsa evi arama emri olmadan ya da evle ilgili bir yaptırım emri olmadan, o kağıdı göstermeden hiç kimse evi eşiğimden içeri giremez. İşte bu da konut dokunulmazlığı hakkına girer. Haberleşme hürriyeti. Herkes istediği kişiyle iletişime geçme, haberleşme, haber yapma ya da haber verme hakkına sahiptir. Yerleşme ve seyahat hürriyeti. İstediğin şekilde anayasa çerçevesinde, tekrar söylüyorum, tüm bu hakları anayasal süreçte değerlendirebilirsiniz. Yerleşme ve seyahat hakkına sahibim. İstediğim şekilde istediğim yerde yaşayabilirim ya da istediğim yere seyahat edebilirim. Din ve vicdan hürriyeti. İstediğim dini seçmekte, istediğim dinin mensubu olmakta haklıyım, özgürüm. İstediğim vicdana sahip olabilirim. Bu tamamen benim vicdanımla, benim kalbimle ve benim dine bakış açımla ilgilidir. Yine bu özgürlüğe de sahibim. Düşünce ve kanaatimi, düşünce ve fikrimi, davranışımı da yine özgür bir şekilde ifade etme durumundayım. Bu şekilde kişi hak ve ödevlerime sahip çıkabilirim. Çünkü anayasa bana bu hakkı veriyor. Çünkü anayasada benim haklarım güvence altında çocuklar. Sosyal ve ekonomik haklar ile ilgili ödevlerimize baktığımızda eğitim ve öğrenim hakkı, çalışma ve sözleşme hürriyeti, konut hakkı, sosyal güvenlik hakkı, sendika kurma hakkı, grev hakkı. Sendika kurma hakkı ve grev hakkı aklınıza şu gelsin. Bir önceki konumuzda ne işlemiştik? Yönetime etki eden unsurlarda bireyler konusunda. Bireyler demokratik yollarla kendi duygu ve düşüncelerini ifade edebilirler ki bunun içinde sendika kurma ve grev hakkı da vardır. Yine bunları da unutmuyorsunuz. Bunlar bizim sosyal ve ekonomik haklarla ilgili ödevlerimizdir.
Siyasi haklar ve ödevlerimize baktığımızda vatandaşlık hakkı, kimlik edinme hakkı, seçme ve seçilme hakkı, kamu hizmetinden yani devletin sağlamış olduğu hizmetlerden yararlanma hakkı, vatan hizmeti yani askerlik erkeksen eğer, vergi ödevi, herkes belli bir duruma geldiğinde, belli bir çalışma hizmetine girdiğinde devlete karşı hizmet etmek zorundadır ki devlet o hizmete karşılık sana hizmet verebilsin. Dilekçe ve bilgi edinme hakkı yine bu da etkin vatandaşlığın görevlerinden biridir. Bu da siyasi hak ve ödevlerimize girer çocuklar. Anayasamızda temel hak ve ödevler 3 başlıkta yer alıyor. Az önce ifade ettiğimiz gibi kişi hak ve ödevlerimiz, sosyal ekonomik hak ve ödevlerimiz, bir de siyasi hak ve ödevlerimiz. Kişi hak ve ödevlerine girdiğinde kişinin kendisiyle ilgili olan durumdur. Sosyal ve ekonomik haklara geldiğimizde kişinin çalışma hayatıyla ve sosyal hayatıyla ilgili ödev ve haklarıdır. Siyasi hak ve ödevleri baktığımızda kişinin vatandaşlık hakkı, kimlik edinme hakkı, seçme ve seçilme hakkı, kamu hizmetinden ya da vergi ödeme hizmetinden yararlanma hakkı, vatan hizmeti, dilekçe ve bilgi edinme hakkı gibi haklar ve ödevler gelmelidir akla. Bunun yanı sıra baktığımızda az önce de belirttiğim gibi en temel hakkımız yaşama hakkıdır. Tüm bu saymış olduğum haklar eğer yaşama hakkı olmazsa olmaz. Yaşama hakkı bizim en temel hakkımızdır çocuklar. Bazı haklar aynı zamanda ödevimizdir. Yani haklarının karşısında dedim ya, her hakkın bir ödev ve sorumluluğu da vardır kendi içinde. Bu haklardan en belirgin olan hakkımız seçme ve seçilme hakkıdır. Eğer senin seçme ve seçilme hakkın varsa senin gidip kendini temsil eden kişiyi demokratik bir toplumda yaşadığın için seçme ödevin de vardır aynı zamanda. Bunu da aklından çıkarmıyorsun. Evet, temel hak ve hürriyetlerimizi de bu şekilde işledik. Haklarımızın bilincine vardık. Gelecek haftaki konumuz Türk toplumunda kadının yeri ve önemi olacaktır çocuklar. İyi dersler diliyorum ve beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.